Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma.
Aleykümselam Çetocuğum, hoş geldin kardeşim. Ekran var, ekran var, birazdan vereceğim. Selin'cim aleykümselam kardeşim benim.
Döktüm son yaprak bu. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Sonra ekran neden cansız, çok kötü demiş. Ekran kötü değil be. Kötü mü ekran? Kanki ekran gayet güzel. Dur bakayım. Bir saniyenizi alayım o zaman. O zaman ekrana şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye bekleyin.
Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu.
Renk yok demiş. Dur bakayım, düzeltmeye çalışayım kanka senin için.
Belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım,
Dur ayarlıyorum kanka, bekleyin.
ilk yaprak bu. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni.
Ne yollar gördüm.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git,
Unutma beni. Allah Allah, yapamıyorum kanka, idare edin ya. Siktir edin dayı, idare edin, bu yayında böyle ya. <sighs> İdare edin dayılar. Ekran al sana, ekran vereyim bak, yüzümü vereyim sana. <laughs> Ne yapıyoruz kardeşler, keyifler nasıl? Eski stil yayınlara geri dönüyoruz. Hoş geldiniz bu arada. Gelip de chat'e yazmayan kardeşlerim hoş geldiler. Bu arada yeni YouTube kanalından devam edeceğiz. Biraz toplanalım. Duyuru babını açtım şu an. Yeni YouTube'dan açacağım birazdan. Yeni YouTube kanalından açacağım. Biraz toplanalım. Hani arkadaşın Saru demiş. Onu kovdum ya. İşten attım onu. <laughs> O yok ya. Bir dahaki yayına gelir. İbocancım hoş geldin kardeşim. Mehmet'im hoş geldin. Kardeşler sizce eski dik dikey yayın mı daha iyi, böyle mi daha iyi? Ne diyorsunuz? Oh be maymun yok demiş. <laughs> Keyifler nasıl keyifler? Kankiler şu kanala bir abone olsanız da birazdan oradan açacağım yayını. Saruuhaan Live. Hatta dur ben size link atayım amına koyayım direkt. Bekleyin bakayım. iki saniye bekleyin, link atayım size direkt ben. Şöyle bir dakika. Şunu kapatacağız. Ben ne yangınlar gördüm öyle. O şarkı çok iyiydi. Dur bir daha açayım onu ben. Dayılar linki aldım. Bunu kapattım. Ekranı tekrar veriyorum. Şu kanala bir abone olun kanka size zahmet. Birazdan oradan açacağım yayını çünkü. Birazdan oradan açacağım yayını. Farm'a devam edelim. Toplanalım, buradan açacağım yayını ya. Bu kanal ihlal yemiş dayı. Yeni YouTube açtım o yüzden. Allah beni. Ben ne yangınlar gördüm.
Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı
Sonra değişip durma be. Alıştık o ekrana ama ekran daha iyi demiş. Vallahi. <laughs> Amına koyayım, dikey açtığım zaman dikey daha kötü diyorsunuz. Eski eskisi gibi açın diyorsunuz. Eskisi gibi açınca da dikey aç diyorsunuz kanka. Ne yapacağız biz sizi? Ama dikeye ben de çok alışmıştım ya. Dikeye ben de çok alışmıştım kanka. Bu tuhaf geldi bir. Gördüm beni.
Alışıyoruz ya, ben de sevmemiştim ama buna alışmaya çalışmak lazım. <laughs> Sonra bugün yeni oyunları dene, biraz değişiklik olsun, deneriz. Dikey artı artı demiş. Hangi vallahi size göre açıyorum ben ya. Gördüm nece unut beni. Instagram'dan da paylaşayım yayını. Şöyle poz verin bakayım. Ama mesajlar anında düşüyor. O detay güzel demiş. Evet, burada mesajlar daha hızlı geliyor kardeşler. Haberiniz olsun. Gününüz nasıl geçti? Keyifler nasıl? Kumarda kaç para kaybettiniz? Kanka yayını paylaşayım. Bir dakika. Hop. Farma devam edek diyeceğim de iki K farmladık. Şu birazcık daha farmlayalım. Hmm.
Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu.
Hmm.
Ben sonbaharım, döktüm ilk yaprak bu.
Şaban ne zaman gelse hemen satın al diyor. Saru ayağımın tozuyla üç K al on iki K garanti rica ederim demiş. Alıyorum gel lan amına koyayım.
Kaç kurtar kendini, ben ne yaralar aldım hiçbir
Aldım. Bugün dört K yirmi bir K yaptım, çekem çekmedim piç oldu Saru demiş. Hangi siteden yaptın? Kesin Betty Bas'tan yapmışsındır amına koyayım. Acayip acayip açık ya.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Aleykümselam Musti'cim, hoş geldin.
Hiçbiri öldürmedi.
Bak Betty Bas yazmış.
Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın,
Keşke çekseymişsin be Mehmet'im. yirmi biri kaç yapmaya çalışırken kaybettin. <laughs> Hedefin kaçtı? Hep öyle oluyor ya. yirmi biri belki düz yirmi beş yapayım çekeyim kafasındaydın. Bütün para gitti amına koyayım. Oo, kaç spin var? yedi spin var kanka. Bet, bet garanti çıktı da bakalım kaç para diyecek. yirmi beş olsaydı bir saniye durmazdım demiş. Ya dört milyar için elindeki yirmi milyar da gitmiş.
Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar.
iki bin iki yüz lira dedi. Aman abi yedi. yedi spin nasıl boş geçebiliyor ya? Kanka çekseydim yağ gibi gelirdi vallahi, yapacak bir şey yok demiş. Vallahi kumar böyle ya kanka. Kumar böyle bir illet yani. üç bin daha çakmayayım, dört bin alayım hadi gel. <clears throat> beş K vursa olur. Benim de düz şu dördü alayım dedim ya. Küsuratı. Kayıp bonusunu sekiz K yaptım çektim, o da iyi oldu demiş. Allah Allah. <laughs> dört milyar kayıp bonusu kaç para yapıyor lan? beş milyon olsa bin beş yüz lira yapar. dört milyar. İyi yapmışsın ha yine sekiz K. Aga lanet kere biliyor mu demiş. Biliyorum. Sapık, sapıklar değil mi tecavüzcüler? Selam bol şans demiş. Eyüp'üm hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Oha! Oğlum bu ne? Amına koyayım. Böyle diye az ödedi sandım. on beş milyar ödemiş ya. Oha, dört milyar aldık abi de. Yandaki lavuk nerede demiş. Siktim öldü o. Of çarp burayı. Oğlum çarp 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 çarp. Oğlum çarp. Oğlum çarp lan iki yüz elli lira. Mor mor mor. Bacını sikeyim senin hiç yok ya. iki yüz elli lira farmladı. Ne on beş kaldı? Kanka böyleydi, ben de fark etmedim. Şöyle bir yaptım on beş olmuş amına koyayım. elli sekiz oldu kasa. <laughs> Bereketli geldi. Bereketli geldiniz. Kankiler yayına bir like atalım. on bir kişiyiz. üç like var. Seriden like'ları atalım hemen. elli sekiz oldu kasa. <laughs> İzlesene ne atmış merak ettim. İzleyek kanka gel. Şuydu değil mi? Bak yanlışlıkla krediye geçmişim buradan. Fark etmedik o yüzden. Kanka atmış işte, siktir et ya. <laughs> Üşendim amına koyayım. Kanki ne bak biliyor musun? Farm atak farm gel. Farm atak. yüz liradan şu sekiz milyarı farmlayayım mı? elli beşe kadar farmlıyorum yüz liradan. Selamünaleyküm soru demiş. Faruk benim, hoş geldin kardeşim. Faruk. Şansı açayım ya. elli beşe kadar yolu var dayı. elli beşe kadar alırsa çok karlıyız. Şansı da açtım, atıyorum hadi bakayım.
At iki tane daha be. Acılarım heveste mi bugün makeste kafesteyim. Kanka son son iki bin lira daha farmlıyorum. Almazsa satın alalım. elli beşe kadar devam edeyim. Almazsa beş bin lira satın alayım. Ya da oyun değiştireyim direkt. Burası ödedi çünkü yirmi milyar ödedi az önce. Piç etmesin parayı. Al oğlum. Şu yedi yüz lira içinde bir kere al oyuna. Hiç alacak gibi de durmuyor ki kanka. Hiç alacak gibi durmuyor birader. Aha. Aha. Ananı sikeyim. Karpuz atsaydı almış da. Kar Hadi lan. Oğlum indir iki tane daha yukarıdan ya. İndir lan. İki tane birden indirmiyor ya. Tek tek indiriyor. Kanka alacak gibi ya. Beti bir tık daha yükselttim bakayım. iki yüz aldım. Bir girsek. Aç gözlük yapmayak ya ya da vazgeçtim. Gel gel yapıyor harbiden. Aç gözlük yapmayalım. yüz yirmi beşten devam edelim. <laughs> Bendeki aç gözlük peki kanka. <laughs> üç tane iki tane lollipop atıyor hemen beti yükseltiyorum amına koyayım. Gel gel yapıyor harbiden. Baksana elli beşte duracaktık sözde ha. Sözde elli beşte duruyorduk. Bak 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 kahpenin oyununa bak. Orospu çocuğu böyle yapınca çıkılmıyor ki, bak yine iki tane attı. Söz elli, elli üçte söz duracağım. Durmayan orospu çocuğu. elli üçte durup satın alacağım. Hadi lan, hadi lan. Alacaksın biliyorum oğlum, sen de istiyorsun hadi. Ne zaman böyle zorlasam giriyorum hadi be. Allah Allah üç tane lollipop atmışsın ne güzel. Niye almıyorsun ya? Oğlum büyük konuştum, al ya elli üçe kadar. Çok büyük konuşmuştum ama niye öyle yaptın? Tüh. Devam edesim var, farmlayasım var ama neyse satın aldık ya. Çok farmlayasım var ha. Bir tane bir tane çevireyim dur. üç yüz liradan bir tane.
Baksana köpek gibi farmlıyor oyunu. <laughs> bin lira farmladı amına koyayım. Oha. Of, ananı sikeyim ya. Bir tane daha atsaydın ya lan. otuz bin liradan oyuna girecektik amına koyayım. üç bin lira farmladı.
Belki de dilinden
Oğlum alacaksın amına koyarım ya.
dilin söylese de gönlün
Kardeşler verdiği parayı farmlıyorum şu an. Az önce üç bin farmladı ya. üç bin verdi ya.
bilsen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bir tek dileğim var. Yeter.
Bunu sana yazdığımı bilmesin.
Al orospunun evladı al. Niye almıyor? Satın alıyorum ya.
Şarkı gibi
beş bin aldım.
benim için
Güzel farmlıyor aslında ya.
sensin.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Onu bilmesin. Ölmüşün ağladığımı bilmesin. Benim için ağladığımı. Oğlum çarp. Of çarp lan. Oğlum çarp, mor mor mor. Allah belanı versin ya. Üzüm çarp, üzüm çarp. Karpuz çarp. Oğlum X atmıyor ki ya. Baksana kanka hiç X atmadı da. Bir tane X tutturmadı ya. Kanka çıkak ya. <laughs> Geldiğimiz parayla geri gidiyoruz amına koyayım ya. İşte kanka büyük ödeme yaptığında anda kaçacağım böyle oyunlardan. kırk dokuz bine geldi, kırk sekiz bine gidiyoruz ya. Son bir beş de aldım kanka. Hmm. Görsün. Sugar Gesarda'ymış. Senin gibi oyun Allah bak. Beddua etmek istemiyorum. Oğlum tuttursaydım bunu ya. Beddua etmek istemiyorum ama senin gibi oyun ta anasını sikeyim ben ya. Kapattı kanka ya. Farmı iyi de. Baksana. on milyar para aldı iki dakikada ya. Ama korkaklık yapmayıp bir beş daha alayım mı ya? Güzel öder belki. Dur bir beş daha aldım bakayım. Son. otuz sekize düştük kanka. Şöyle bir on beş falan ödese direkt kaçarız.
Bir kere ödeme yap diye kapattı direkt ya. Of. Oğlum devam devam devam. X'e bak. Oo. Güzel. Vallahi güzel. Of. Güzel. Verdiğimiz parayı alak geri. dört spin var oğlum. Boş geçme be. Tüh. yedi bin ödedi. Direkt kaçak direkt. kırk beşe çıktık, direkt kaçıyorum kanka. Hangi oyuna geçeyim? Kardeşler şu kanala abone olun. Bir dakika. Bir saniyenizi rica edeceğim. Birazdan oradan açacağım yayını. Dayılar. Birazdan oradan açacağım yayını. Şuradan. Aa buradan açacağım yayını birazdan. Burası bu kanal ihlalli olduğu için birazdan buradan açacağım. Buraya abone olun dayı. Şu an yayındakiler buraya abone olsunlar. Buradan açacağım birazdan. beş dakika sonra buradan açacağım. Sweet Bin'e de bakalım. Aleykümselam Yiğit'cim, hoş geldin. Dayılar şu attığım kanala abone olun. Birazdan oradan açacağım yayını. Bu kanal ihlalli olduğu için oradan açacağım. Selamun aleyküm. Şöyle bir farmlayalım. Turbo atalım hatta. Eyvallah Mehmet'im. Dayı o zaman beş K süper çakıyorum. Ya farmlayak ya dur. Adettendir. İyi olur, açılır inşallah keşfet. Aynen kanka, keşfeti kapandı ya kanalın. Uzun süre bir yayın açıyorum bir açmıyorum ya. üç ay açıyorum. üç ay açmıyorum mesela. Bir tane açıyorum. Arka arkaya iki hafta açıyorum. beş ay yayın açmıyorum falan ya. Keşfetin anası sikilmiş. Geçen de ihlal yedi kanka. O yüzden yeni kanaldan açacağız. Şu an yayındakiler, şu an yayındakiler benim sesimi duyuyorsa attığım kanala abone olun arkadaşlar. Abone olun. Birazdan oradan açacağım yayını. Normalden alasım geliyor da dur. Bu da yıllardır bin x atmıyor amına koyayım. Bir yıldır falan bin x görmüyorum bundan. Bir tane bin x düşmezse Telegram'a götümü atarım demiş. Tamam lan anlaştık. Saru demiş İbo'cum hoş geldin. Saru başlangıç ne? kırk dokuzda başladık. İyi hocam.
Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen
Hay amanı sikim, bugün şekerler niye böyle oldu ya?
Taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aç değil, doyuracak mı bilen yok.
Şu on altı T L bin X alsa on altı milyar ya. beş milyar aldık bir de. Yok kanka. Uzatsaydı bari. Dayılar yayını kapatıyorum. Diğer kanaldan açıyorum. iki dakika hemen koşun gelin. Yayını kapatıp buradan açıyorum yayını. Buraya koşun gelin dayı. Tamam. Yayını buradan kapatıyorum. Diğer taraftan açıyorum. Hemen gelin oraya şey yapın. İntikal edin.